Cemre, çalışma disiplinini nasıl sağlıyorsun, nasıl odaklanabiliyorsun? Yiğit, ben çok kötüysem çalışamıyorum. Ama çok kötü değilsem kendime kırbaçla yaklaşıp illaki bir şeyler okuyorum, ediyorum. Yani kendime sert davranıyorum ben bu konuda. Yoksa yapamazdım. Kendime sert davranmasaydım doktorayı bu kadar erken bitiremezdim. Yani tamam, çok büyük şeyler başardım demiyorum ama benim gibi bipolar hastası bir adam için bunlar çok önemli bir şeyler. Şükürler olsun Allah. Ama kendine sert davranacaksın işte. Suçluluk hissedeceksin çalışmadığında. Suçluluk. Yani diş fırçalama alışkanlığını küçüklükten beri kazanmış birisi bir akşam diş fırçalamadığında suçluluk hisseder. İçi rahat etmez. Namaz da böyledir mesela. Alışkanlık haline getirdin mi bir vakitte kılmadın mı için rahat etmez. Çalışmayı da böyle default yapman gereken görev olarak benimseyeceksin ve yarım saat bile olsa çalışayım ya, yoksa vicdanım rahat etmeyecek diyeceksin. Görev olarak göreceksin. Evet, Haseki Sultan doğru konuştu. Sike sike çalışma modu. Ben ne yaptıysam sike sike yaptım vallahi.